Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Zafer Abinin oyunu Jumpy'ye güncelleme geldi ve tam sürümü çıktı arkadaşlar. Steam'e de çıkacak. Bu arada istek listesine ekleyin Zafer Abinin oyununu. Bu arada sesini kapatıyorum arkadaşlar. Video sonunda görüşürüz. Bir de kısa deneyeceğiz. Bir 20-30 dakika deneyeceğiz. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, Zafer abinin de oyununu da denedik bu arada. Şurada ayarlar kısmında da siz ayarlayabilirsiniz. En fazla FPS 60 FPS galiba, 144 FPS'e kadar arttırabiliyorsunuz. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Buradan Zafer abi oyun deneme hakkımız, Zafer abi buradan tam sürüm için teşekkür ediyoruz. O zaman görüşmek üzere. Efsane Studio kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Ahmet Emre Oyun Dünyası'na da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oraya da gelecek. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.